Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Mini Cooper. Araçtaki sıkıntı motor arıza lambası. Araç tekliyor. Şu anda cihaza bağlayacağız. Bakacağız sıkıntısı ne. Araç iki bin on bir model arkadaşlar. Şu anda cihaza bağlıyoruz. Şu an arıza okumaya geçtik. Motor arızası. Evet, silindir ikide tekleme var diyor. Vanos'ta problem var diyor. Öncelikle tekleyen sebebini ikinci silindirdeki arızaya bakacağız. Öncelikle bobinden başlayacağız. Sanki bobinde bir sıkıntı var diyor. Kısa devre var diyor. Büyük ihtimalle fişinde bir problem vardır. Ona bakacağız. Canlı parametrelerden okuyalım. Teklemelere geçelim. Bakın şu anda ikinci gözde tekleme var diyor. Şu anda sebebini araştıralım. Bakalım. Araç iki sıfır arkadaşlar. Atmosferik motor. Bu araçta turbo yok. Şu an kapağı çıkardık arkadaşlar. Fişinde herhangi bir problem görünmüyor. Öncelikle bir bobinlerin yeri değiştirelim. iki ile bir yeri değiştirelim. Bakalım arıza bire geçecek, geçecek mi? Bobinler de arkadaşlar B M W bobin, bobini yedi ve beş serisinde kullanılan bobinlerin aynısı birebir. Bu şekilde parça değişmeden arıza çözümüne gideceğiz. Daha doğrusu arıza tespitine. Bu şekilde tekrar çalıştıralım. Bakalım arıza bire geçecek mi? Şu anda öncelikle arızayı silelim. Arızayı silelim önce. Pardon, kontağı açmamışız. Şu anda arızayı sildik arkadaşlar. Tekrar şeye geçelim. Bakın arıza tekrar bire geçti. Pardon, iki dedi, bire geçti. Şu an arıza sorgulayalım. Az önce arızayı silmiştik. O ayrı bir arıza. Müşteri tekleme için gelmişti.
Şimdi belirli bir sürüşten sonra arızayı verecek. Şu anda görünürde yüzde yüz bu şekilde emin olduk. Arıza bire geçti. Arızamız bobin arkadaşlar. Bobini değiştirelim. Devam ederiz. Şu anda yeni bobini getirdik. Takacağız şu anda. Bosch marka. B M W'nin birebir beş serisinde, yedi serisinde kullanılan bobin. Mini Cooper zaten bildiğiniz gibi B M W'nin aracı. B M W üretimi Alman. Şu anda çalıştırıp deneyelim. Şu anda çıkalım. Tekrar giriş yapalım. Teklemelere geçelim. Şu anda hepsi sıfırlandı. Tekleme de gitti. Bir tek map sensör arızası veriyor. Onu daha önce e, bakmıştık. Map sensörü siparişini vermiştik. Daha gelmedi. Arıza lambamız da gitti arkadaşlar. Şu anda aracı vitese alıyorum. Tekleme kalmadı. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.